Evet arkadaşlar. Merhaba, ben Kromi. Kromi'nin yatağı.
Al anne.
Kromi'nin yatağı. Bu koltuğu, minik halısı, koltuğu, orta sehpası, dolabı, kapağını açabiliyoruz. Duvar saati bile var, bakar mısınız? Sanırım 10,5 saat. Burada pufu ve makyaj aynası var. İki tane de. Merhaba arkadaşlar, ben Tubittoo.
Ben Elçin.
Bugün size o göstermiş olduğum etkinliği yapıyoruz artık. Kromi evini yapacağız. Keseceğiz ve
Ben de bunu
bu defterimize yapıştıracağız arkadaşlar.
açayım.
Bu Toca Life defterimizden.
Bir tane.
Ben daha önce Kromi'nin Toca Life karakterini oluşturmuştum. Bakın burada.
Evet.
Ne yapıyoruz? Bunu buradan çıkarıyoruz ve Kromi'nin evini hazırlıyoruz.
Ben hazırlayabilir miyim?
Evet, birlikte hazırlayabiliriz. Şimdi şöyle. Burada Gamze Karta'nın Her Şey Pembe Evi var. Burada Lina'nın kuaförü var.
Bakayım.
Burada henüz boyamadığım karakterlerin mekanları var. Ve buraya da Kromi'nin evini yapacağız. Şimdi Elçin'le de ben böyle bir tane boş kağıda bir resim yapayım. Elçin de onu boyasın. Boş durmasın değil mi Elçin? Ne yapalım? Böyle pratik basit bir şey olsun Elçin. Ne yapalım?
Bunlara boyayalım.
Ne yapayım biliyor musun?
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Beş parmağımdan böyle şey yapalım.
Ne yapalım?
Resimler çizelim. Bakalım nasıl olacak.
<laughs>
Farklı boya, saçlarını farklı boya. Dur önce arkadaşlara gösterelim. Nasıl olmuş arkadaşlar? Şimdi Elçin bunu boyayacak.
Ver bakalım.
Hadi bakalım.
Önce.
İstediğin renkle. Bakın burada pastel boya var, kuru boya var.
Niye?
Keçeli kalem var. İstediğinle boyayabilirsin. Hemen makasımı elime alıyorum ve kesmeye başlıyorum arkadaşlar. Hadi keselim. Bu arada kimler Kromi'yi seviyor?
Ben çok seviyorum.
Seviyor musun Kromi'yi?
Evet. Onun arkadaşı da var.
My Melody.
Adını... Evet.
Evet, siz hangisini daha çok seviyorsunuz?
My Melody.
My Melody mi yoksa Kromi mi?
My Melody de.
Ve neden?
My Melody.
Neden? Bunu bana söyler misiniz?
Çünkü ben My Melody'yi seviyorum.
Evet. Daha önceki etkinliklerimizde kendimiz çiziyorduk. Ama elimizde böyle bir çıktı vardı. Dedik ki değerlendirelim. Değil mi? Sonuçta bu da bir etkinlik. Uçmasınlar. Şöyle şunun altına koyalım kestiklerimizi. Havada biraz rüzgar var.
Bence bir annesi.
Ya şeyine bak. Dolabına bak. Top gibi.
Aa, o dolap değil.
Evet, görmüşsün uçuruyor.
Anne, o dolap değil ki.
Ne?
Öyle uyuyor.
Ya içinde mi uyuyor bunu?
Evet. Evet.
Emin misin?
Eminim.
Ama ben bunu dolap yapacağım ona.
Ha, o dolap değil ki.
Vallahi ben dolap yapacağım. Beni ilgilendirmez.
Bu dolap değil.
Ama dolap bu. Hayır.
Ay bu kapağı. Bu kapağı.
Evet, bu böyle şey. Tövbe estağfurullah.
Ha bu kapağı böyle duruyor.
<laughs> Tabut şeklinde dolap. Tabut şeklinde dolap.
Böyle uyuyor bu.
Uyuyor mu?
Evet. Uyuyor gerçekten.
Tamam, sen öyle diyorsan.
Öyle.
Yapacak bir şey yok. Elçin öyle diyor. Uyuyormuş bunun içinde Kromi.
Evet.
Ama ben ona yatak da yapacağım. Nerede? O şimdi yatağı bırakıp bunda mı uyuyacak? Dolapta. Ha?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Bak yatağı burada. Bakın burada yatağı.
Göreceğiz. Ya halısı bile var.
Kum gibi anne.
Halısı mı?
Evet. Ha, makyajlar var mı?
Makyajları yok.
Var. Bak bak bak.
Ama biz makyaj aynası o. Ama biz istersek yapabiliriz. Neden yapmayalım ki? Değil mi?
Hı hı. Siyah da yapacağım ben de.
Wednesday mi yapacağım?
Evet ben de.
Wednesday.
Hiç gülmez.
Kim?
Ben de.
Wednesday gülmüyor mu?
Evet.
Niye gülmüyor sence Elçin?
İşte ben de evde gülmez. Şimdi sonra.
Toplarız değil mi? Ama toplamamız lazım.
Evet ben de.
Çevreyi kirletmememiz lazım.
Evet. Hayır.
Kirletelim mi?
Ne ne ne. Bak. Bak.
Kirletmeyelim tabii.
Bak. Buradaki ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor bilmiyorum. Çevir.
Ne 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 ne.
Sen üşüyor musun Elçin?
Evet.
Ya hava sıcacık ya. Sen nasıl üşüyebilirsin?
Şimdi çıkaracağım.
Çıkaracak mısın?
Evet.
Hadi çıkar bakalım.
Niye sen uzun kolu giydin?
Ya ben kapalıyım çünkü.
Ya biz de uzun kolda giymek istiyorum.
Sen de mi kapalısın?
Evet.
<laughs> Ben kapalıyım bebeğim. O yüzden. Değil mi? Evet arkadaşlar hepsini kestim. Bunlar hazır ama rüzgar çok uçurduğu için bunları şöyle bunun altına koyuyorum. Tek tek sırayla alıp yapıştıracağız şimdi yerine. Şimdi ilk olarak penceremi yapıştıracağım.
Ya ne yapıyorsun ya?
Çift taraflı bantla mı yapayım yoksa yapışkanla mı yapayım karar veremedim. Dedim ki yapışkanla yapayım, sağlam olsun. Değil mi?
Hı hı.
Yani biraz geri dönüşü olmayacak yaptığım şeyleri.
Geri dönüşüm.
O yüzden şöyle penceremizi şuraya konumlandırıyorum.
Hı.
Penceremizin hemen altına ne olacak biliyor musun? Ne olacak biliyor musun Elçin?
Ne olacak?
Yatağımız olacak.
Tamam.
Evet, yatağımızı buldum burada. Şimdi yatak başlığımı da alıyorum. Yatak başlığını bulamıyorum. Buldum. Bu da yastığı. Tamam. Evet, hemen şöyle bir bakayım.
Yastık duruyor. Ben de şunu yapayım.
Hadi yapalım.
Şöyle şöyle.
Evet.
Şöyle. Her renk yapacağım.
Yapıştırdım yatağımı da.
Ha, beyazla yaparsak ne olur?
Yatak başlığımızı da yapıştıralım.
Beyaz da yapacağım.
Ha?
Beyaz.
Sen beyazla mı yapacaksın?
Beyaz. Evet.
Elçin de harika gidiyor Elçin boyaması bu arada arkadaşlar. Bakayım şöyle.
Cadıya da beyaz.
Evet.
Anne, cadının da taşlı evi varmış.
Evet. Bak yatağını da yaptım buraya. Nasıl oldu sence?
Çok güzel olmuş.
Yastığını da koyalım mı? Minicik.
Minicik yap. Bakayım.
Minicik yastık.
Bakayım. Ben yapıştırabilir miyim onu da?
Bak. Al buraya yapıştır. Koy.
Tamam.
Mük. <laughs> Harika oldu. Şimdi neyini koyalım biliyor musun?
Karga.
Elçin. Ay. Pencereyi şuraya mı koyacağız? Ama olmaz ki. Makyaj masasını buraya koyacağız. Bakalım uçmasın. Kapağı koyayım buraya. Ondan sonra dolabını koymamız gerekiyor.
Karışım biraz, değil mi?
Bu dolabı olacak. Bu da dolabının kapağı. Görüyor musun?
Hı hı.
Oo bak.
Uçtu. Yakaladım.
Anne bak. Böyle yaptım bak.
Ne oldu?
Bak beyaz.
Beyaz mı oldu?
Evet, ben bunu boyayabilir miyim?
Evet, şimdi makyaj aynamızı, masamızı tabii ki boyayabilirsin bebeğim.
Ben bunu boyayabilir miyim? Beyaz o.
Çok mu yukarıda oldu ya?
Bunlar var.
Çok yukarıda oldu. Şöyle yapalım. Tamam.
Bak. Eksi artı 5.
Eksi artı 5. <laughs> Eksi artı 5. Hiç matematiğe başladı arkadaşlar. Evet, dolabını da yapalım hemen.
Ters. Tersini de. Aa, bunlar ne? Bunlar.
Yapıştıralım. Dolabının içi. Hata mı yapmışız?
Ben yapıştırabilir miyim?
Hata mı yapmışız? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Yapıştıracağım. Ben yapıştırayım.
Heh, tamam. Oldu. Bu hepsi yapışmayacak zaten. Bu açılıyor olacak. Dur bir saniye. İçinde böyle kıyafetleri koyulmuş. Bak sadece kenarı yapıştı. Anladın mı? Akıllım. İki tane koltuğumuz var.
Ben yapıştıracağım ben.
Koltukları nereye koyalım?
Ben.
Şuraya koyalım mı? He?
Hı hı.
Buraya koyalım. Uçma koltuk. Uçuyordu. Zor tuttu.
Bir şey olmaz.
Gerçekten uçtu.
Bir tutsun, bir şey olmaz. Bir çocuk boyar.
Emin misin?
Eminim.
Koltukları şöyle yan mı koysak? Olmaz ki ya. Şöyle koyalım. Hayır. Koltukları yerleştiremiyorum ya. Neden? Çünkü buraya puf gelmesi gerekiyor daha.
Hı. Ben de.
Halıya bakar mısınız?
Bakayım.
Bak. Çok tatlı değil mi?
Çok tatlış.
Gerçekten mi söylüyorsun?
Evet.
Bu neymiş uçan bakayım? Tuvalet. Bunu yapmayacağız.
Niye?
Banyosunun tuvaletini yapmıyoruz çünkü. Bir halımız daha var. Şimdi diğer koltuğumuzu koyuyoruz.
Bu görünmez kalem.
Görünmez kalem mi?
Evet.
Nasıl yani?
Bak. Bak buraya boyuyorsun.
Aa. Ama sen benim defterimi boyuyorsun.
Evet.
Hayır.
Boyadım bile.
Hayır sakın. Benim defterimi boyuyor.
Boyayacağım. Ha, renkleri değiştirdim. Mor sevmedim.
Hayır. Al bak sen birazcık Kromi ile oyna. Kromi'nin canı sıkılmış. Konuştur biraz Kromi'yi.
Onu da boyayacağım.
Kromi'ye bir sor bakayım ne yapıyormuş, nasılmış.
Onu da boyayacağım.
Evet, pufunu da koyalım. Makyaj masasının önüne.
Burayı da boyayabilir miyim? Burayı da boyayacağım.
Hayır, Elçin koş, koş uçuyor, koş.
Ne yaşıyor?
Pufunu da koyduk arkadaşlar.
Ne yaşıyor?
Ay benimki de uçtu.
Ben bunu böyle kal.
Evet.
Bu saatin bir çocuk var gelir. Al anne, bu ne?
Bakın, duvar saati bile var.
Bakayım.
Bak. Ne yapacağız duvar saatini?
Bu ne?
Ha?
Bunu da ben yapabilir miyim?
Dur, onu yapmıyoruz şu an, bekle. Duvar saatini nereye yapalım biliyor musun? Buraya mı buraya?
Ben yapıştırabilir miyim bunu?
Buraya olsun duvar saati.
Ha, bunu da ben yapıştırabilirim.
O ne? Bakayım. Tablo. Tamam.
Ben yapıştırayım ben.
Tamam, yapıştır bakalım. Al. Ya parfüm nerede? Parfüm bulamıyorum Elçin. Nerede? Elçin duvara yapıştırdı bile arkadaşlar.
Bak, bak şuna.
Siz görmediniz. Tabloyu yapıştırdı. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz?
Ben de yapayım.
Dur bir saniye.
Ben yapıştırayım hatta.
Tamam sana vereceğim, sen yap. Makyaj masasına parfüm.
Bakayım. Bak. Ben yapacağım. Ben.
Al buraya. Ben sana göstereyim şuraya. Yapıştır. Yapıştır.
Yapıştırdın mı?
Hı hı.
Al bakalım bunu da yapıştır. Bu, ya parfüme bakar mısınız? Görüyor musun?
Ne? O ne?
Parfüm. Onu da buraya yapıştır. Dur bak.
Ben.
Çok güzel oldu biliyor musun?
Anne orada bir yeşil abla var. Anne.
Uçuyorum.
Anne orada bir yeşil, bizim bir yolda bir yeşil bir şey gördüm.
Ne gördün?
Kayra'nın ablasını.
Gerçekten mi?
Evet.
Arkadaşını görmüş, Elçin heyecanlanmış.
Ama büyüğünü.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Büyüğünü gördüm.
Sehpa.
Ben yapayım, ben yapayım, ben yapayım.
Bak. Tamam ben şöyle tutayım sen yapıştır. Dur oraya değil. Bir saniye. Yapıştır. Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Söylüyorum.
Söyle.
Harika oldu. <laughs> Şimdi şöyle arkadaşlar önce bir gösterelim. Gel bir. Bak buraya.
Ne ne ne.
Na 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 na. Arkadaşlar bakın. Kromi'nin evi hazır. Evet arkadaşlar. Merhaba ben Kromi. Kromi'nin yatağı.
Al anne.
Kromi'nin yatağı. Bu koltuğu, minik halısı, koltuğu, orta sehpası, dolabı kapağını açabiliyoruz. Duvar saati bile var, bakar mısınız? Sanırım 10,5 saat. Burada pufu ve makyaj aynası var. İki tane de çok ciciş parfümü var. Duvar aynamız var. Penceremiz var ve burada da yatağımız var. Kromicim yatmak ister misin biraz? Evet. Çok isterim. Hadi bakalım sen burada birazcık yat o zaman. Nasıl olmuş arkadaşlar, beğendiniz mi? Lütfen yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü etkinliğimizin sonuna geldik. Kromi'ye ev yaptık. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Bakalım.
Sen de bakayım bir veda yap.